Deryada sonsuzluğu fikretmeye ne zahmet? Al sana derya gibi sonsuz Karacaahmet. Göbeğinde yalancı şehrin sahici belde. Ona sor, gidenlerden kalan şey neymiş elde? Mezar, mezar, zıtların kenetlendiği nokta. Mezar, mezar, varlığa yol veren geçit yokta. Onda sırların sırrı, bulmak için kaybetmek, parmakların saydığı ne varsa hep tüketmek. Varmak o iklime ki uğramaz ihtiyarlık, ebedi gençliğin taht kurduğu yer mezarlık. Ebedi gençlik ölüm desem kimse inanmaz. Taş ihtiyarlar, servi çürür, ölüm yıpranmaz. Karacaahmet bana neler söylüyor neler. Diyor ki viran olmaz tek bucak viraneler. Zaman deli gömleği, onu yırtan da ölüm. Ölümde yekpare an, ne kesiklik ne bölüm. Hep olmadan hiç olmaz, hiçin ötesinde hep. Bu mu dersin taşlarda donmuş sükuta sebep? Kavuklu, baş örtülü, fesli, baş açık taşlar. Taşlara yaslanmış da küflü kemikten başlar. Kum dolu gözleriyle süzüyor insanları, süzüyor sahi diye toprağa basanları. Onlar ki her nefeste habersiz öldüğünden gülüp oynamaktalar gelir gibi düğünden. Onlar ki sıfırlarda rakamları bulmuşlar, fikirden kurtularak ölümden kurtulmuşlar. Söyle Karacaahmet, bu ne acıklı talih, taşlarına kapanmış ağlıyor koca tarih.